Bir melon ve insanların silahına sahip olan Apple birlikte konuşurken arkasından iki tane insan gelir. İlk insan hızlıca melonu vurur. Şimdi işte şimdi sıçtın. İşte şimdi sıçtın lan. Ya oğlum, bu nasıl yaşandı lan? Apple neredeyse ölmüştür. Ama hala yaşıyordur. Ve askerlerin bir tanesini sıkar. Ya. Lan bu senaryo nasıl yaşandı oğlum? Neyse. Şimdi birinin gelmesini bekleyeyim. Sağlık görevlisi olan bir melon gelir ve ikisini de yaşayan Apple'ı iyileştirir. Ya sana bunu kim yaptı oğlum? Neyse hadi kalk. Da üstümden kalk da kalkayım ya. Tamam al. Kalktım. Sağ ol. Onu canlandırabilir misin? Hayır, ölüleri yapamıyorum. Lan ne yapıyorsun? Aa, elimde herkese giriyor ya. Neyse dur bir dakika. O melon casus çıkar ve yerden silah alıp Apple'a sıkar. Ha ha. Ha aptal. Ne?